Merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmi oynuyoruz. Ee, size takımımı göstereyim. Takımım böyle. Şimdi maça gireceğiz.
Ben Micro H D, ben de buradayım ha.
Evet.
Abone olun benim kanalıma.
Micro H D'ye abone olmayı unutmayın. Şu an koronavirüsünden dolayı ee, çok iyi videolar atamıyoruz. Ee, yakında macera, macera videoları atacağız zaten.
Zaten ilk video lan.
Korona bibisi. Allah yardımcı Allah yardımcımız olsun.
İnşallah inşallah. Dua edin lan.
Evet. Fazla konuşmayabilirim.
Konuşma zaten. Allah.
Oğlum manyak. Keşke şey yapsaydım ya. <laughs> Jordi Alba. Arkadaşlar şimdi e, koronavirüsünden dolayı e, dışarıda da video atacağız. dört beş e, dört beş video sonra zaten yüzümü göstereceğim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kesi Umtiti. Ver pasını şuraya. Mbappe.
Arkadaşlar ben de yakında inşallah Brawl Stars elmas hilesi videosu açacağım.
Brawl Stars çekeceğim ve PES çekeceğim.
Ben de Brawl Stars dört aydır video atamıyorum. Neden diye söyleyeyim. Götüme zor geldi.
Mbappe. Eğer başarabilirsem sabah akşam atacağım videoları. Kanalımı daha yeni açtığım için şu an öğlen saatleri saat yok lan, saat daha dokuz ile altıymış.
Ben açtım.
Gol atamadım.
Messi. Şu Messi bana bir çıkmadı ya. Bana Messi lazım ve Neymar lazım. Michael'a paramı biriktiriyorum da gelmiyor topları. Hep efsane top, efsanevi topları geliyor. Hadi Mbappe dostum.
Mbappe var. Başka ne istiyorsun? Ronaldo var.
Oğlum hayır. Bak. Ee, şimdi Ronaldo'yu forvete koyacağım. Neymar'ı sol kanada koyacağım. Öyle yapmayı planlıyorum da.
Neymar J R'ye çıkma abi.
Hayır çıkmayı değil. Topu gelmiyor. Paris topu gelmiyor ki. Paris topu gelmiyor.
Abi bu Ronaldo'yu nasıl çıkarttıysa?
Şöyle bir deneyim. Deneme iki üç.
Scholes. Arkadaşlar.
Tüh be, biraz daha az bassaydım ya direkt yapıyorum. Kaleci de tutmadı.
Siz bu videoyu izlerken biz dövüşmeyeceğiz.
Arkadaşlar çok şak şakacılar.
Cem Yılmaz gibi adamım vallahi.
Yakında zaten macera e, videoları da at- atacağız.
Kameraman ben olacağım.
Barajlara falan gideceğiz.
Ha?
Düğünlere falan gideceğiz.
Ha?
Akşam neydi?
Ne diyorsun lan?
Ne diyeyim ben? Köpekler yiyecek.
Arkadaşlar.
Bayağı bir da dağları falan gezeceğiz yani. Çünkü köyde yaşadığımız için şanslı.
Evet arkadaşlar.
Bir de köpekler yiyecek. Bizim köpek ya.
A
Çok köpek olduğu için köpeklerden kaçmaya zaten çalışacağız.
ar
Yani ölme tehlikemiz bile var. Ama bunu göze alacağız.
arkadaşlar biz bir kere baraja git.
Aynen. Bunun kanalı yüzünden. Bunun kanalı yüzünden. Biz gebereceğiz.
Arkadaşlar bir kere biz
Cemal sus oğlum. İlk yarı bitti.
Baraja gitmediğimiz halde barajda suçlandık biz ya.
Ya yanlış yere verdim. Titi. Golf. Takım Konami veriyor arkadaşlar. Brawl Stars vermiyor. Tamam. Yanlışlıkla şuta bastım.
Çift Konami.
Arkadaşlar ben bir
Hayır, Konami veriyor.
Ha.
Arkadaşlar ben bugün Brawl Stars'ta Bibi
Ben zaten süper.
Süper
çıkarttım.
az önce. Brawl Stars videoları da gelecek yani.
Bu çıkartmadı, ben çıkarttım.
Ay ben kendi
Artık ya. Bir susun oğlum artık. Pas verdi. Maradona. Hadi Maradona. Hadi aslanım. Koş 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 koş. Çek. Ver şöyle. Kevin De Bruyne. Mbappe. Ona biçim vuruş lan.
Bok. Bok gibi bir vuruş. Ben açıklamayı benim
Oyun ve macera kanalıyız.
açıklamaya ben linkini bırakırım ben kendi kanalımın. Ben kendi linki, kanalımın linkini bırakacağım ben açıklamaya.
Sessizce konuş benden.
Cemal'a mesaj geldi. Benim
Cemal.
oyun tak galiba.
Arkadaşlar ben daha yeni açacağım Oyun Talk'ı. Oyun Talk kanalı.
Olmuş lan.
altı dakika.
Altı dakika. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse
Offside, offside, offside var.
eğer bu video güzel bir beğeni gelirse zaten çok bir beğeni bekliyorum. Çünkü daha kanalı yeni açtığımız için.
Beleşe bir tane abone kapacak. Melih sen benim kanalım.
Arkadaşlar yakında bir oyun karakter çıkma taktiği yapacağız.
Oha hocam. Gel lan buraya. Ben de sana Abi.
Ben, ben de video atsam mı ki lan? Ama sonuçta beleş internet. At oğlum biraz, at oğlum biraz.
Donnarumma başladı Scholes. O da verdi Kessié. O da verdi Kevin De Bruyne. O da verdi Maradona. Maradona ortaya açtı. Mbappe ya. Scholes. Hayvanat. Bismillah bismillah bismillah. Kay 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 kay. Hadi be ya. Abi ben bu maç niye böyle oynuyorum?
Evet arkadaşlar ben de video atacağım.
Korona bitsin. Zaten ilk işimiz maç videoları.
Benim değil benim.
Sonra gezme videoları.
Daha yapacağım.
Yani şöyle tep tepelere falan çıkıyorlar. Burası ufacık olduğu için.
Uvacık.
Bizim mahalle çocukları seviyor.
Kesti. Hadi oğlum tuttu. Mbappe verdi pasını Zalmoğlu. Mbappe verdi. Ronaldo. Dos Santos. Dos Santos Aveira. Dos Santos Aveira. Dos Santos. Dos Santos. İçeri... Ya. Şu pası veremedim. Ar- kontrol etmek zor arkadaşlar.
Doğru kule.
Az önce neyse küfür etmeyeceğim. Videodayız.
Alexander Sik sallandı. <laughs> iki sıfır yenildik ya. Olsun. Arkadaşlar bu video güzel bir beğeni gelirse koronavirüs olsa bile bir video gelecek dışarıda. Görüşürüz. Bay bay.